Evet Sefer amcam, nasılsın? Nasıl geçiyor programımız?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyidir. Memnunuz. Allah da sizden memnun olsun.
Allah razı olsun. Evet Hava teyzem.
Yeterli vermesin.
Ben de çok memnunum.
İnşallah.
Seni oğlum kadar takdir ettim ya.
Sevdim.
Allah razı olsun. Evet Emre abi.
Evet, istifadeli oldu. Teşekkür ederiz. İnşallah tekrar nasip olur.
Amin inşallah, Allah razı olsun. Evet Hasan abi, nasıl geçiyor programımız?
Çok güzel geçti. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah bir daha nasip olur.
İnşallah, Allah razı olsun. Evet Kalemder abi, nasıl geçiyor programımız?
Teşekkürler. Çok güzel geçiyor.
Ben çok memnunum. Nasıl olsa otelde rahatım.
Allah razı olsun.
Daha çıkım yok tepeye.
Evet. Halis amcam, nasıl geçiyor programımız?
Allah razı olsun. Çok memnunum. Hepimize de Allah sağlık versin.
Seneye yine gelirik Fatih inşallah.
Amin amin. Efendim ablam?
Allah kabul etsin.
Seneye yine gelirik inşallah.
Alıştı ya. Bir
İnşallah, inşallah, inşallah ablam. Evet.
Bizi yaşlı mı gördün?
Şimdi geliyorum. Evet Yılmaz hocam, nasıl geçiyor programımız?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sadece ufak bir noksanlık söyleyeceğim.
Evet.
Keşke Medine'ye girerken ihramla girseydik.
Aa tamam. <laughs> Bundan sonraki programımızda Medine ihramlı gireceğiz.
Tabii bu latife. Bu latife.
<laughs> Tamam. Evet. Zekai abi, nasıl geçiyor programımız?
Çok güzel. Allah razı olsun.
Memnunsunuz. Otelimiz, yemeğimiz. Nasıl
Allah ne
Allah razı
geçiyor Refi abla?
muradın varsa versin.
Amin. Allah razı olsun.
71 yaşıma geldim. Şükürler olsun bastım bu toprağa. Allah'ıma hamdolsun.
Elhamdülillah. Rabbim tekrar nasip eylesin inşallah.
İnşallah. Rabbim Allah'ım sağlık sıhhat versin de.
İnşallah.
Amin. Amin inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Benimki kısa bir latifeden ibaret.
Rica ederiz.
Özür dilerim.
Evet, estağfurullah, ne demek. Evet Halil abi, nasıl geçiyor programımız?
Evet, emeği geçenlerden sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Fazilet Turizm'e.
Evet ablam, nasıl geçiyor programımız?
Çok güzel. Çok güzel. Her şey için teşekkür ederiz.
Güzel geçiyor inşallah. Hamdolsun. Biz teşekkür ederiz. Rabbim tekrar nasip eylesin inşallah.
Unutulmaz bir umre.
Allah razı olsun. Evet Hüsnü abi, nasıl geçiyor programımız? Güzel mi?
Allah tekrar nasip etsin.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Evet Fethiye abla, nasıl geçiyor programımız? Nasıl geçiyor? Biraz yorucu oldu ama <laughs> geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet Murat abi, nasıl geçiyor programımız?
İyi Allah'a şükür ya. Her şey için teşekkürler.
Otelimiz, yemeğimiz, genel program, ilgi alaka.
İyi Allah'a şükür ya.
Nasıl geçiyor?
Bir daha aklımdan bir şey geçiyor eğer önerin verirlerse buraya iki tane jip ayarla da bir safari yapalım.
Hamdolsun. <laughs> Jip dikkatinizi çekti. Bundan sonra programa ekleyelim onu.
Tamam. Mümkünse.
Evet. Ama program tamam, size soralım. Sabri abi, nasıl geçti programımız?
Çok güzel geçti vallahi. Doya doya geçti.
Otelimiz, yemeğimiz, ilgi alaka, genel durum, program durumu.
Her şey çok güzeldi.
Allah razı olsun.
Fazilet Turizm'e teşekkür ediyorum.
Rabbim tekrar nasip eylesin inşallah.
İlgiden alakadan. İnşallah ya nasip.
Karşına da hayırlı insanlar çıkarsın.
İnşallah. Amin. Allah razı olsun ablam.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Amin. İnşallah.
Hacı babaya o
Konuşmayı sever.
Evet Recep amcam, nasıl geçti programımız?
Grubun en yaşlısı.
Allah razı olsun.
91 yaşında amcamız maşallah. Nasıl geçti?
Çok iyiyim elhamdülillah. Allah'ın yardımıyla
İnşallah Rabbim.
görevlerimizi yaptık ya.
Elhamdülillah. Rabbim tekrar nasip eylesin inşallah.
Amin, Amin.
Evet Hüseyin abim.
Programımız gayet güzeldi. Yedik içtik, gözden düşmedik.
Evet. <laughs> Elhamdülillah.
Allah'a şükür. Kabe'mize yine gelmek üzere Allah'a ısmarladık dedik. Sabah namazında. Güzel yine orada kaza namazlarımızı da kıldık sabahleyin. Son olarak yani.
Elhamdülillah.
Ondan sonra Allah'a ısmarladık dedik.
Genel otelimiz, yemeğimiz, programlar,
Şirketimiz.
Otelimiz, şirketimiz gayet güzel.
şirketin.
Ufak tefek şeylerimiz olabilir, onlar önemli değil. Önemli olan buraya gelmekte. Teşekkürler.
Allah razı olsun. Rabbim tekrar nasip eylesin inşallah.
Amin.